Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Among Us oynuyorum. Yanımda Batuhan var. Şu anda Batuhan'la beraber KFC'li Barış Can'ın Discord kanalındayız. Orada Among Us oynuyoruz.
Bir şey diyeceğim harbi, bir dakika. Mr. Fox mickini açıp niye yaptığını söyler misin kanka? Sadece bana niye yaptığını söyle ya. Niye yapıyorsun kanka bunu?
Nedenini sana şöyle söyleyeyim. Sen bende gözükmedin.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim. Onu öldürürken sen yoktun orada. Bir anda geldin
Ya ben de diyorum ki biz 3 kişi beraberiz zaten, aynı görevi yapıyoruz. Adam niye önümde adam öldürüyor ki?
Sen yoktun bende ya. Bir anda geldin.
Ya.
Bak kanka.
Ben bugün niye
Abi böyle pingin ama ya. Gerçekten şaka gibi ya.
Abi skip atıyorum. Buradan bir el daha oynasın da adam kessin. Yazık ya heykeller.
Ali kusura bakma tamam. Bir katilsin. Tek taşıyacaksın.
Ben mi?
Evet.
İkidir niye ilk ben ya?
Eva neyse, Eva şeyini aldım kanka, intikamını.
Geçenler mi var gerçekten?
Abi
<laughs> Skip geçenler de ne bileyim.
Taşağını attım, adam harbiden atmış ya skip'i.
Acıdılar bana ya. Acıdılar bana resmen.
Acımayın yetime.
Ali abi, Klem,
Harbi
koyar. Ben de gideyim bari. Oraya burayı kapatayım, ne yapayım?
Bak bir niye görev... Lito yine görevlerin sesi geliyor.
Yoksa harbiden görev sesi geliyor ya.
Harbiden.
Ölünce öyle sesin gelir. Görev keserken de geliyor mu? Kes bakayım.
Melis. Gel hele gel.
Geldim. Gelemedim.
Abi kaybedeceğiz.
<laughs> Şaka gibi ya.
Ya bir tane impostor kaldı ya. Impostor'a bir şey tanıyalım mı? Şans.
<laughs> Bence tanıyın ya.
Gelsin beni kesin, sesim çıkmaz.
Hayır hayır. Herkes security'ye gelsin abi. Kameraya gelin abi. Gel abi. Herkes benim içime girsin.
Ali sensin kanka, tamam ya.
Ben değilim be. Girin abi. Tam girin ama. Tam gir. Girsene abi.
Bu ne oğlum, atları yerleştiriyorsun anasını satayım.
Gir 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 abi, herkes girsin. Mutlu Joker sen de gir. Onur gir sen de. Joker girsene Joker. Aha vurdu. Tamam ben gördüm. Onur kesti bu arada.
Oha! Ya sırf bu yüzden Ali'ye asabilir miyiz? Ben değilim de Ali büyük ihtimalle bana sallıyor.
O kadar adamın içine gitti bana vurdu.
Mavi yağsın abi.
Ali ulan bu kadar bir kirişi mi? Oğlum bir de bana veriyorlar. Oha!
Vermeyen bu arada, kırmızıya vermeyen net yıkıktır ya.
Evet bana veren ne bileyim bir katil
Ben seni göreceğim oyun sonunda.
Kimseye vermeyin.
Göreceğim ben seni.
Ali ne kimseye vermiyor. Adam öldürdü bitirdi işte. Melis sen bana verdin ki.
Dur dur tuşa bas da herkes
Ben skip atan tek kişiydim.
Oha. Tamam bana 3 kişi veriyor da veren de ne bileyim böyle herhalde
Hadi kardeşim bunu tek başına yapabilirsin, sana inanıyorum.
Şu elektriği oynama, ben ayarlayacağım. Bana bırak.
As hadi ya abi.
Abi basma ortaya, şaka mısın ya? Bir dakika abi, oy vermeyin. Onur, impostor değilsem ne olacak kardeşim?
Devam edeceğiz. Çünkü ben değilim.
Benim hakkımı nasıl ödeyeceksin?
Demeyeceğim. Sen direkt bana sağladığın için ben sana veriyorum.
Çünkü herkes iç içeydi. Ben ayrıldım. Kil alındı. En üstte sen kaldın.
Tamam ama bir şey diyeceğim.
Abi verdim yine de.
Bu fikir bir dakika. Bu fikir sana ait ne de olsa masum crewmate öldü ve bu fikir sana ait olduğu için ben de sana vermek istiyorum.
Aynen. Ben de. Sen yüzden bir kremetimiz gitti.
Senin yüzünden abi bir crewmate
Onur'u destekleyen Joker mi?
Arkadaşlar oy vermeyin.
Bir aklımızda bulunsun.
Oy vermeyin. Skip geçin abi.
Katil var.
ver ver
Ben impostor
Tek katil,
kırmızıya ver.
değilim.
tek katil var.
Vermeyin abi.
Ya tek katil var zaten.
Yat aşağı.
Lan tek katil var.
O katile o kadar güveniyorum ki.
Yat aşağı.
Onur abi. Basın ortaya, Onur asın abi.
As, hiç, hiç, hiç önemli değil.
Gözlerimle gördüm diyorum. Salak gibi geliyorsunuz, beni asıyorsunuz.
Asarlarsa devam ederler.
As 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 Onur as.
Vallahi
Tamam.
Onur abi.
Okey.
adam eliyoruz resmen ya.
Beni eliyorsunuz şu an. Boş olun eleyeceksiniz. Ben Ali bana bileğimi attığı için astım.
Ama yok.
Asan varsa assın beni. Çıkacağım zaten. Astığınız zaman kendi sunucuna verin bakalım.
Eleyin beyler. Onur as. As Onur.
Ne verelim abi?
Ver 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 ver.
Abi yakalandığıma hiç bu kadar sevinmemiştim ya.
Tamam bu kadar.
<laughs> Çok, çok eğleniyorum.
Bakalım ben miyim? Hadi Ali ben çıktım buradan. Hadi size iyi oyunlar.
Tam geleceğim birazdan. Temelli çıkmıyorsun değil mi?
Çıktı çıktı.
Arkadaşlar çok acayip bir Among Us
Abi ben katilin sonuna kadar güveniyorum burada.
İşte o sunucuya gitti.
Adam win aldı ya.
Bandicam'ı falan açtım. Şu an
Basın ortaya, Beteray'ı da asın abi.
Dur dur bak şimdi infonun bir dakika.
Basın abi. Basın abi.
Infonun güzelliğine bak. Aman
Bak adamlar hazır olda bekliyormuş ya. Şaka mısınız?
Oğlum ses geliyor.
AS AS
Literary.
ateş ediyorum kanka.
efendim. Bitrix.
<laughs>
As abi. Beteray'ı da asın.
Bana bir dakika bak. Literaliden görev sesi geliyor tamam mı? Değil. Mutlu Joker zaten onun dışındaydı. Beyler ya Enes ya Melis. Bence Enes. Ben Enes'e verdim.
Bu arada ben olsaydım sabotajı açmazdım.
Tam sen değilsen Melis zaten.
Zaten
Tam sen değilsen Melis.
Ben sabotajı açtım. Sen hayırdır, ben açtım sabotajı.
hayır üstteki sabotajı ben açtım.
Oy.
Sen alttakini açmış
Beteray'ı asın abi. Asın Beteray'ı.
Beyler Asas Enes as Enes as Enes as sonra Melis'e.
olabilirsin ama üsttekini ben açtım.
Enes as.
Nasıl abi?
Beteray hayırdır, ben bu yüzden sana verdim.
Asmayın abi, asmayın. Enes'i asmayın. Enes'i asmayın. Enes'i asmayın.
Abi
Enes'i asmayın.
Yat aşağı Beteray.
ya.
Yat aşağı Beteray. <laughs>
Kanka birinci imposter'ı ben astırıyorum. Adamdan görev sesi geliyor. Diğeri kapı dışında, bunlar beni asıyor.
<laughs>
Neyse zaten taşıyan oynadığımız için bir şey demeyeceğim.
Öyle oğlum zaten ya.
Yani.
Melis sen miydin kız yoksa?
Yok yok değilim ben.
Ulan ya.
Yazsana arkadaşını yaz. Chat'e. Imposter.
Yazayım mı chat'e?
Yaz yaz. Ölüler chat'ine yaz.
Ya ölülere yaz biz bakıyoruz.
Oğlum o zaman
<laughs>
Aa,
<laughs> Chat'i açıyor. <laughs>
Çıldırma. Çıldırma.
Mesut'u asalım.
Abi ben ilk başta <laughs> salak gibi öldüm ya.
Asma.
olur olur böyle şeyler olur kardeşim.
Şu an katile full info kasasım vardı.
Şimdi burada bizim Discord'da olan kimdi?
Ben vurdum.
Fox sendin değil mi?
Hı hı.
Kod alabilir miyim?
Hadi imposter.
Kod yok kardeşim, çıkacağız ya.
Bir şey diyeceğim, çıkacağız da sen yaş kaç?
14.
Kanka saat 5. Gece 5 ne yapıyorsun oğlum?
Hayır, burada saat 9'a 18 kaldı.
He sabah yani. Sen nerede yaşıyorsun?
Amerika.
Ne?
Amerika, Amerika.
Ortaya basmayan ellerimi.
He, İngilizce İngilizce konuş. Muhammed Ali.
Efendim
İngilizce konuşur musun?
diyeyim.
He?
Ne diyeyim?
Ne diyeyim diyor çocuk, ne diyeyim.
Ne söylemek
İsmimizi sor.
Hı?
Ne söylemek istersen onu söyle.
İsmimizi
Söveyim mi yani? Nasıl yani?
Şu en aşağı odada en aşağıda mr.fox var ya.
Hı hı.
Evet.
Görüyor musun Fox?
<laughs> Kolay. Kazandık.
Kazandınız mı lan?
Abi ben niye ortaya basmadım be?
Melis ortaya basmadığını değil de bana niye oy verdiğini sorgulasan bence ilk başta.
Ya çok yüklen.
Sen Mr. Fox'a
Arkadaşlar ilk defa böyle bir win aldım hayatımda. Arkadaşlar daha fazla Among Us videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.